Merhaba, ODTÜ Bilim İletişimi Grubu olarak yeni bir videocast bölümüyle birlikteyiz. Bugün eğitim felsefesi ve bilimsel pedagoji çalışmalarıyla tanınan bilim insanı Maria Montessori'yi ve eğitim bilimlerini konuşuyoruz. Ben Selçuk Türkmen, konuğumuz Temel Eğitim Bölümünden hocamız Doktor Volkan Şahin.
Merhabalar.
Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Çok teşekkürler değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Hoş bulduk. Ben çok teşekkür ediyorum. yüz elli ikinci yıl olmuş ha.
Evet hocam.
Ee, iyi ki doğdun Doktor Montessori diyoruz. Ee, çok e, bizim derslerimizde de kullandığımız, e, fikirlerinden yararlandığımız bir bilim insanı Doktor Montessori. Temel Eğitim bölümünde okul öncesi öğretmenliği programının çeşitli e, evrelerinde hep konuştuğumuz bir isim kendisi. O yüzden bugün çok mutlu oldum onunla ilgili konuştuğunuz için.
Çok teşekkürler hocam. Ee, çok ilginç bir yaşam öyküsü var aslında Montessori'nin. Ve bilimsel olarak da eğitim bilimleri e, alanında en önemli figürlerden biri.
Evet.
Sizden kısaca dinleyebilir miyiz Maria Montessori'yi?
Tabii, e, dediğiniz gibi Maria Montessori'nin aslında çok ilginç bir yaşam öyküsü var. Yani Montessori'yi Montessori yapan şeylerden bir tanesi e, hayatta geçirdiği o yaşam hikayesi diyebiliriz. Aslında çok varlıklı bir ailenin çocuğu olarak büyüyor Doktor Montessori. E, e, babası tü- tütün tüccarı, e, yani varlıklı bir aileler. O zamanlar böyle aristokrat var, varlıklı ailelerden beklenen, e, ailelerin kızlarından beklenen daha doğrusu, e, işte edebiyat, sanat, e, ata binicilik gibi bir takım şeylerde kendilerini geliştirip daha sonra da e, yine kendileri gibi varlıklı bir insanla evlenip kocalarının kolunda böyle pahalı bir kol saati gibi bir aksesuar gibi dolaşmaları bekleniyor. Aslında kendisinden beklenti bu. Ama e, kendisi o yolu seçmiyor. E, matematik zekası çok yüksek olan bir insan. Dolayısıyla teknik liseye gideceğim diyor. O zaman yani çok fazla görülmemiş e, bir şey. Teknik liseyi bitiriyor yüksek notlarla ve daha sonra Roma Üniversitesi'nde tıp fakültesine giriyor. Fakat e, o zamana kadar bir kadının tıp okuduğu hiç görülmemiş. Bakın bin dokuz yüzlerin İtalya'sından bahsediyoruz. Yani Avrupa'nın göbeği, orta çağlardan bahsetmiyoruz. Ama kendisine kadın olduğu için tıp fakültesinde e, büyük baskılar yapılıyor. Yani oradaki meslektaşları, erkek meslektaşları neden bir kadın tıp okur da doktor olmak ister bir türlü bunu anlayamıyorlar. Mesela inanır mısınız, derslere girerken önce hocası ve diğer erkekler derse giriyor. Daha sonra onun sınıfa girmesine izin veriliyor. Ee, anatomi dersinde e, Kadavra kesmeleri lazım. Bir kadının çıplak kadavra kesmesi uygun değildir diyorlar. Yani kadavra üzerinde çalışması uygun değildir diyorlar. Doktor Montessori herkesi bekliyor, herkes işini bitiriyor. Sonra o akşamları gidip morgda tek başına derslerine o şekilde hazırlanmak zorunda kalıyor. Yani böyle de bir şeyi var, azmi var. Fakat Selçuk çok ilginç. Şimdi buna böyle baskılar yaptıkça kendisi pat patolojiden burs kazanıyor. Pat cerrahiden ödüller, burslar kazanıyor. İ-, ilaç eczacılıktan ödüller, burslar kazanıyor ve hepsini ödüllü burslu olarak okuyor. Mezun olunca da hem Roma Üniversitesi'nde hoca olarak işe başlıyor, hem de kendi e, muayenehanesine özel e, pratisyen şeyini açıyor. Ve
İtalya'nın ilk lisanslı kadın doktoru oluyor galiba hocam, değil mi?
İta- aynen İtalya'nın ilk tıp kadın doktoru e, Maria Montessori'dir.
Hı hı. Hı hı.
Sadece İtalya'da değil, Avrupa'da da bir ilki te- temsil eder pek çok ülke için. İlkler arasında yer alır yani. Maria Montessori'nin aslında kadın hakları için de yaptığı büyük çalışmalar var. Ee, mesela e, yine bin sekiz yüzlerin sonunda e, Berlin'de bir uluslararası kadın kongresi düzenleniyor. Tüm dünya kadınlarının bir araya geldiği. Ona İtalya delegasyonunun e, başı olarak katılıyor. Ve her zaman e, kadın haklarının büyük bir savunucusudur. O yüzden e, bizim de derslerimizde sadece bilimsel fikirleriyle değil, yaşam öyküsüyle de örnek gösterdiğimiz bir insan e, Maria Montessori. Ve e, daha sonra şeyi bitirdikten sonra e, bu arada tıp fakültesinin son iki yılını pediatri alanında yapıyor. Son iki yılını pediatri çalışıyor. Çocuklara yönelik yani. E, mezun olduktan sonra da hem bir yandan hocalık yapıp hem bir yandan kendi e, muayenehanesinde çalışırken bir yandan da gönüllü olarak psikiyatri servisinde gönüllü olarak çalışıyor ki teziyle ilgili e, veri toplayabilmek için. Yani bu şekilde de çok yönlü bir insan. E, bütün bunlar bizi e, bin dokuz yüz dörtlere, bin dokuz yüz beşlere kadar getiriyor. E, daha sonra işte bu arada seminerler, dersler vermeye başlıyor. Bu derslerde, e, bu seminerleri çok büyük ilgi çekiyor. Çünkü o zamana kadar ilk defa e, böyle bilimsel metotları ve pedagojiyi ve e, çocuklarla olan bütün o birikimlerini bir araya koyup bir eğitim metodu, bir eğitim felsefesi haline dönüştürmeye başlıyor. E, bu arada Maria Montessori'nin özellikle çocuklardaki o pediatri servisinde ve daha sonra e, klinik psikiyatri e, servisinde yapmış olduğu çalışmalar e, o zaman çocuklar üzerinde tabii şey yapıyor ve şöyle bir şey gözlemliyor. Şimdi o zaman serviste bir sürü çocuk var. Bunların çoğuna e, zeka geriliği şeyi konmuş, tanısı konmuş.
Gözlemleri sırasında fark ediyor ki Maria Montessori bu çocukların çoğunda aslında zeka geriliğinden bahsetmek mümkün değil. Çocuklar uyarılmamışlar. Sadece bir eğitim şeyi hiç verilmemiş kendilerine. E, işte zaten genellikle e, dezavantajlı bölgelerden gelen çocuklar. Hatta o zaman işte normal çocuklar var, bir de İtalyanlar idiota diyorlar. Diğerlerinin hepsi idiota şeklinde e, tanımlıyorlar. O zaman işte Maria Montessori yavaş yavaş diyor ki bu çocukları akıl hastanelerinden çıkarıp okullara yerleştirmemiz lazım. Ve bütün şeyi bu şekilde e, Montessori metodunun temelleri işte bu şekilde atılıyor. Daha sonra tabii e, yaşam öyküsünden bahsediyoruz. Hindistan'da çalışmalar yapıyor. E, İtalya'da artık faşizm rüzgarları esmeye başlayınca İkinci Dünya Savaşı başlamak üzere. Benito Mussolini, Mussolini var, e, diktatörlük büyük bir şey oluyor. E, Hindistan'dan teklif alıyor ve Hindistan'da e, okullar açmaya, orada seminerler vermek için Hindistan'a gidiyor. O arada İkinci Dünya Savaşı patlıyor. E, Hindistan İngiliz sömürgesi. İngilizler diyor ki sen e, İtalyan düşman şeyi olarak burada ne arıyorsun? Kadını bir de zorunlu, yani neredeyse böyle zorunlu sürgün olarak orada tutuyorlar. Ülkesine göndermiyorlar falan. Yani böyle de çok ilginç bir e, hayat hikayesi var.
Ee, hocam Montessori metodundan da kısaca bahsettiniz.
Evet.
Aslında o çok önemli, e, eğitim bilimleri açısından çok önemli bir yenilik diye anlıyorum.
Evet.
E, bu metot nasıl yenilikler getirmişti?
Tabii şimdi e, Montessori metodunun e, bin dokuz yüz yedi yılında Maria Montessori bu seminerlerini falan verdikten sonra e, artık düşüncelerini pratiğe dökmek için e, Roma'da, Roma'nın hatta yine böyle dezavantajlı bölgelerinde sadece dezavantajlı çocuklara hizmet vermek için bir okul açıyor. Casa dei Bambini diye. Tabii İtalyanca, İtalyanlar kim bilir nasıl söylüyordur bunu da. Um, çocuk e, şey, evi demek. Bu evlerde Montessori metodunu pişiriyor. Casa dei Bambini Montessori metodunun bir mutfağı olarak düşünün. Montessori metodu burada yapılan çalışmalarla yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. Montessori metodunun özünde ne vardır derseniz, hocam şey, çocuğa yaşamayı öğretmek. Matematiği, heceleri, sayıları demiyorum. Genel olarak yaşamı ve yaşam becerilerini öğretmek üzerine kurulmuş bir metottur Montessori metodu. Um, Montessori metodunda um, mesela e, bireysellik çok önemlidir.
Çocukların kendi özel yerleri vardır. Oralara mesela kimse dokunamaz. Böyle Amerikan servis gibi ya da bir halı gibi. Her zaman onun üzerinde iş yaparlar ve yaptıkları işi bitirene kadar o bölgede kimse e, onların yaptığı işe dokunamaz.
Hocam aslında o zamana kadar fazla dikkat edilmemiş çocuklara özgürlük sağlayan, özgür bir alan sağlayan bir yenilik mi?
Evet. Yani göreceli olarak öyle diyebiliriz. Şimdi e, diğer metotlar ve yaklaşımlarla karşılaştırdığımız zaman Maria Montessori'nin özgürlük anlayışı sınırlar içerisinde özgürlük diyebiliriz. Yani çevreyi, öğretmeni ve çocuğun yaptığı işleri aslında kontrol altında tutarken çocuğa sağlanmış bir özgürlük. Fakat bu bireyselliğe önem vermek, e, mesela e, ilk defa Maria Montessori'nin e, ortaya koymuş olduğu bir şey. Çocuğun kendi başına bir şeyleri yapabilmesini sağlayacak becerileri kazandırmak üzerine kurması. Mesela Maria Montessori'nin e, getirdiği bir şey. E, çocuklara çocuk boyuna uygun masa, sandalye, mobilyaların mesela ilk defa bugün mesela öyle bir şeyi herkes yapıyor ama ilk defa böyle şeyler Maria Montessori'nin ortaya koymuş olduğu şeyler. Bunun sebebi de şu, işte özgürlük anlayışı, mobilya boyunun çocuğun özgürlüğünü kısıtlamasın diye. Her şey onların boyunda olsun. Bir de masaya, sandalyeye ulaşmak için, erişmek için zaman harcamasın. Engelleyici bir faktör olmasın diye çevreyi çocukların e, yaşamına uygun şekilde tutmuştur. Dediğim gibi bireyselliğe çok önem verilir. Kurallar e, çerçevesinde hareket edilir. E, ve e, Montessori metodunda bir başka şey de e, karışık yaş. üç ile yedi yaş arası. Çünkü Montessori büyük çocukların da küçük çocuklara bir şey öğretebileceğini, yani öğrenme sürecinin doğal, organik olarak gelişebilmesi için karışık yaş e, mesela benimsemiştir. E, bu da yine mesela bazı görüşler bunu uygun bulur, bazı görüşler uygun değildir. Herkes kendi yaş grubunda olmalı der. Ama mesela Maria Montessori bunu getirmiş e, şey olarak. Um, çocuklara e, özgürlük dediğimiz gibi şeydir. E, mesela Maria Montessori'nin metodunda hiç aslında boş zaman yoktur. Çocuğun bütün aktiviteleri planlanmıştır ve onların öğretmenleri de e, daha çok böyle bir yönetmen gibi düşünün. Zaten adı da directress'tir. Sınıfta bir yönetmen olarak şey yapar. E, Maria Montessori'nin belki eğitim alanına, özellikle erken çocukluk eğitimi alanına getirdiği en büyük yeniliklerden bir tanesi öğrenmeyi öğretmen merkezli değil, çocuk merkezli hale getirmesi.
Ve öğretmeni de e, yani çocuğun öğretmene gelmesi değil, öğretmenin çocuğa gitmesi olayını ilk sistematik olarak getiren e, yaklaşım Maria Montessori'nin yaklaşımıdır. Bu yüzden de giderek e, popüler hale gelmiştir. Çünkü sonuç vermeye başlamıştır.
Ee, hocam diğer bazı eğitim yaklaşımlarında farklılıklar da var diye bahsettiniz. İşte özellikle bu üç yedi yaş veya karışık e, yaşlarda öğrencilerin, çocukların birlikte eğitilmesi konusunda. Oradan aslında şöyle bir şey aklıma geldi. E, Montessori diğer bir çok önemli eğitim bilimci, bilimci e, John Dewey ile e, hemen hemen aynı dönemlerde yaşıyor. John Dewey birazcık daha erken sanırım, bir on beş yirmi yıl daha e, erken.
Evet.
E, ama o da çok önemli bir figür ve eğitim bilimlerini çok e, şekillendirmiş bir figür.
Tabii.
Hocam onunla eğitim felsefesi e, ve bilimsel yaklaşımlar açısından nasıl farklar var?
Ta, şöyle, şimdi e, o hikaye de aslında çok ilginçtir. John Dewey aslında Maria Montessori ile hemen hemen aynı zamanlarda e, John Dewey Amerika'da progresif eğitimi e, getirmeye başlıyor. Montessori de İtalya'da Montessori metoduna e, şey yapıyor. İkisinin de birbirlerinden e, haberleri var ve e, Montessori hatta Amerika'ya gittiği zaman onu John Dewey karşılıyor. Ve e, John Dewey Amerika'da Montessori okullarının e, açılması, daha doğrusu Montessori metodunun duyurulması, yaygınlaşması için düzenlenen seminerlerde başrol oyuncusu. Tabii progresif eğitim deyince sadece John Dewey'i düşünmememiz lazım. E, Francis Parker var, e, William Kilpatrick var, John Dewey var. Bunlar Chicago'da e, ve şeydeki laboratuvar okulunda bunlar da çalışmalarını sürdürüyorlar. Ve ilk başlarda son derece uyumlular birbirleriyle, Montessori metoduyla şeyle birbirlerini destekliyorlar. Hatta ve hatta John Dewey ve e, arkadaşları Montessori metodunu progresif eğitimin bir parçası olarak görüyor. İlk zamanlarda bu. Fakat daha sonra özellikle William Kilpatrick e, ve daha sonra işte e, Montessori metodu ile ilgili çalışmalar yapılıp da e, okullar açıldıkça şöyle bir şey fark ediyorlar. Özellikle William Kilpatrick Montessori ile zıt gitmeye başlıyor. Fikirleri zıt olmaya başlıyor. Bunun temel sebebi de şu. Şimdi William Kilpatrick grup çalışmaları ve proje metodunu eğitime getiren adam. Yani grup çalışmaları ve proje metoduyla e, ünlü birisi, getirmesiyle ünlü. Montessori metodu grup çalışmalarına çok önem vermiyor. Çünkü dediğimiz gibi orada bireysellik önemli.
Daha bireysel.
E, gerçek bir Montessori okuluna baktığınız zaman, gözlemleme fırsatı bulursanız grup çalışması yok değildir, vardır. Ama E, çok az bir e, bir günün çok az bir zamanını teşkil eder. Daha çok çocuklar bireysel olarak çalışırlar. Bunun için de özellikle girişimci ruhu olan e, çocuklara uygun bir metod olarak e, bilinir. Hatta işte Jeff Bezos, e, şeyin Larry ile Sergey diyeceğim, soyadlarını hatırlamıyorum. Google'ın kurucuları e, ve pek çok ünlü girişimci yine e, Montessori okullarından mezun olduğu bilinir. Çünkü Montessori okullarının böyle odaklı, çocuğu odaklandırıcı bir yapısı var. E, ama progresif eğitimle daha sonra ilk yıllarda çok uyumlu gitmelerine rağmen daha sonra ters düşüyorlar ve progresif eğitimciler John Dewey, e, Montessori'nin e, John Dewey belki kişisel olarak değil ama işte William Kilpatrick e, vasıtasıyla e, Montessori eğitiminin kritikleri haline geliyorlar. Çünkü işte dediğim gibi yani grup çalışmaları ve e, işte e, biraz önce konuştuk ya, yani özgürlük anlayışı, hani Montessori'nin sınırlar içerisindeki özgürlük anlayışıyla e, John Dewey'nin tam demokratik sınıf anlayışı biraz farklı. Ama bunu da aslında e, anlamak çok kolay. Çünkü iki şeyin çıkış yerlerini görürsek, progresif eğitimle Montessori metodunun çıkış noktalarını görürsek, şimdi Montessori metodu e, özellikle ekonomik açıdan dezavantajlı ve e, şey olarak geri kalmış çocukların yakalayabilmesi için geliştirilmiş spesifik bir metot. Yani ortaya çıkış yeri e, bir takım gerilikleri olan, öğrenme gerilikleri olan çocukları yakalatabilmek için daha disiplinli olan bir metot. E, progresif eğitimse Amerikan kültürünün bir yansıması. Yani herkes her şey olabilir. Tam anlamıyla demokrasi, tam anlamıyla özgürlük. Sınıftaki konulara çocuklar dikte eder. Öğrenmeye tamamen çocuklar dikte eder e, tarzında bir yaklaşım. Grupça, e, sınıf e, toplumun bir aynasıdır. Küçük bir mikrokozmozdur. Dolayısıyla e, hep grup halinde çalışarak, hep çoğunluğun söylediği olarak bir öğrenim, progresif eğitim böyle bir öğrenimi savunur. Montessori ise işte e, grup şeylerine vermemesi, e, özgür oyuna, serbest oyuna çok fazla önem vermemesi, e, boş zaman olarak bunu değerlendirmesi ki Montessori'nin böyle şeyleri vardır, boş zaman olarak değerlendirir. E, aralarındaki fikir ayrılıklarına yol açmıştır.
Çok farklı koşullarda zaten doğmuşlar ve bambaşka e, ekoller aslında söylediğiniz gibi.
Evet.
E, şeyi de hatırlıyorum hocam, Kilpatrick'in dediğiniz gibi e, Montessori'yi eleştiren makaleleri bile doğrudan e, olmuş galiba. E, onun yöntemini birazcık eleştirel olarak ele almış.
Tabii. Tabii. E, Progresifler arasında en kritik bakanı Montessori metoduna Kilpatrick.
Hı hı.
Ama e, bu eleştiriyi yani şöyle değerlendirmeyin. Kilpatrick bizzat İtalya'ya giderek, bizzat Montessori okullarını gözleyerek, bizzat Montessori ile İtalya'da E, in, röportajlar yaparak, görüşmeler yaparak bu sonuçlara varmıştır. Yani kafadan bir şey yapmamıştır. Aslında ilginç bir şey, Montessori metodunun Amerika'da yayılmasını hem ilk başta e, cesaretlendirenler progresiflerdir ama daha sonra önleyenler de yine progresiflerdir.
Hı hı.
Çünkü progresifler Amerikan eğitiminde çok büyük bir dominant güç olup tamamen o gelenekselci, işte belleten, bizde de öğretmenler eskiden belleten derlermiş ya, ben şimdi böyle eski fikirli şeylere belleten kafalar diyorum. Yani öğretmenin tek görevi ezberletmek, ezberlediğini almak e, olarak gören anlayıştan ayrılan e, şey progresif eğitim.
Hı hı. E, hocam peki bugün e, baktığımız zaman e, Montessori'nin e, bilimsel çalışmaları, yöntemleri bugün hala çok önemli mi? Hala kullanılıyor mu? Yoksa artık hani onun üzerinden çok fazla zaman geçti ve artık bambaşka şeyler mi e, var gibi bir durumdayız?
Yo, hayır. E, yani Montessori eğitiminin, e, Montessori felsefesinin e, bazı ilkeleri hala geçerli. E, ben her zaman onu söylüyorum. Yani siz bir okul öncesi sınıfına girdiğiniz zaman biraz Montessori'den alacaksınız, biraz Piaget'den alacaksınız, biraz e, Waldorf metodundan alacaksınız. Eklektik bir yöntem uygulayacaksınız. Montessori'nin bugün Montessori metoduyla e, yapılan, ilgili yapılan çalışmalar hala olumlu sonuç veriyor. Yani Montessori eğitimi almış çocukların bazı konularda, bazı e, çocuk çıktılarında e, avantaj elde ettikleri hala e, deneylerle, şeylerle ispatlanıyor, çalışmalarla ispatlanıyor. E, Montessori'nin mesela emici zihin kavramı vardır. Yine Hindistan'da yavaş yavaş geliştirdiği, yani çocuğun bilişsel gelişimi nasıl olur? İşte daha sonra Piaget'in de üzerinde durduğu çocuklar sıfır altı yaş arasında farklı şekilde öğrenirler diyor. Şimdi düşünün, siz ben bir şey öğrenmek istediğimiz zaman ne yapıyoruz? Açıyoruz ya soruyoruz birine, ben şu nedir diye tam olarak derdimizi ifade edebiliyoruz ya da açıyoruz, okuyabiliyoruz, bilgisayardan bakabiliyoruz. Şimdi küçük bir çocuğu düşünün, dil yeteneği yok. Birine derdini anlatabilemiyor bile. E, açıp okuma imkanı da yok. Peki bu çocuk nasıl öğrenecek? İşte o zaman çocukların çok farklı şekillerde öğrendiğini, yani normal bir yetişkinden farklı şekilde hayatın ilk yıllarında öğrendiğini ortaya atıyor Montessori. Bu görüşleri bugün hala e, geçerli. Bu, bunları biz hala öğretiyoruz çocuklarımıza ki e, çünkü gerçek bu. Yani işte Piaget'de işlem öncesi dönemde bahseder çocuklarda. E, dolayısıyla görüşleri hala geçerli. Yine e, Montessori hassas dönemlerden, kritik dönemlerden bahsetmiştir. E, aynı işte Freud gibi, Piaget gibi e, belli dönemlerde çocuğun belli bilişsel, işte fiziksel yeteneklerinin açıldığını, böyle göre şeyli olarak, e, dereceli olarak açıldığını söyler. E, bu, bu görüşler bugün de hala geçerliliğini koruyan görüşler.
Ee, hocam çok teşekkürler. Değerli vaktinizi ayırdığınız için sizden Montessori'yi dinlemek çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Ben çok teşekkür ediyorum. Tekrar Doktor Montessori'ye mutlu yıllar diliyorum.
Doğum günü kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun Montessori.
Teşekkürler hocam.